Ne oldu?
Bilmiyorum.
Derincim, bilmiyorum ne demek. Vazgeçtim demeyeceksin herhalde.
Yok hayır da Bahar korkuyorum ya. Yani küçücük bir teknede bir sürü insanla ya başaramazsam?
Tatlım, başarısız olacak ne var? Bunda alt tarafı çay kahve yapacaksın. Hem başarısız olsan ne olacak ki? Seni denize atacak halleri yok herhalde.
Da annemle babama haber vermeden gitmek sence doğru mu? En azından babamı arasaydım.
Olmaz. Derincim olmaz. O da gider annene söyler, her şey mahvolur. Hiçbir yere gidemezsin. Yani onun yerine vazgeç gitme daha iyi. Ama bence vazgeçersen büyük başarısızlık olur.
Öyle mi diyorsun?
Bu maceraya atılmaman büyük loserlık olur tatlım.
Onur arıyor.
Normal, telefonlar bunun için. Hadi bakalım.
Da biz hala dargınız onunla. Yani hiç konuşmadık. Sen kimseyle konuşma dedikten sonra ben de konuşmadım.
En iyisini yapmışsın bence. Yani aklı başına gelsin biraz.
Yok ben Onur'u arayacağım.
Her şeyi mahvedeceksin Derin. <laughs> Yani tatlım. Bak şimdi böyle haber vermeden gidersen eğer Onur'un da aklı başına gelir. Sonuçta gidiyorum demek başka, alıp valizini gitmek başka. Hem unutuyor musun sana söylediklerini? Seni yargıladığını söylemiştin bana. Ya bu kadar çabuk yumuşama lütfen. Dediğim gibi eğer şimdi gidersen Onur'un aklı başına gelecektir eminim. Ne kaybettiğini anlayacak. Hem belli mi olur? O şokla atlar belki uçağa. Demirlediğiniz şehirlerden birine gelir. Onun için zor bir şey değil bu. Böyle daha romantik olmaz mı?
Öyle.
Bence de öyle. İnan sen bana. Hadi.
Ya bana yine az koymuşsunuz ya.
Sen kafayı mı yedin şekerim? O kızı hala neden eve sokuyorsun ayol?
Hangi kızı, ne diyorsun Sare?
Numara yapma Yasemin. Kimden bahsettiğimi biliyorsun. Ece Bahar abla deyince beynimden vurulmuşa döndü. Ay sen delirdin galiba. Bunun başka bir açıklaması yok. Ya manyaksın ya da çok safsın.
O sendin. O her şeyi bilen sendin. Bahar'ı biliyorsun sen.
Konumuz bu değil Yasemin.
Ve bana söylemedi.
Ben kimseye hiçbir şey söylemedim.
Sitare beni uyarabilirdin en azından. İnanamıyorum. Sen o yüzden bizim evde bu kızı sorguya çektin. Ve yani benim gözümün içine baka baka yalan söyledin Sitare. İnanamıyorum. Aydan'a söyledin mi?
Ay saçmalama şekerim. Söylemedim tabii ki. Ben nereden bileyim şekerim senin böyle salakça hareket edeceğini? Ortalığa dökülmesin diye kimseye söylemedim. Bana bak Yasemin, kendini topla. O kızı derhal evden göndermen lazım. Yoksa kocanı tamamen kaybedersin benden söylemesi.
Tamam yeter artık. Üf.
Ağlatacaksın beni de.
Tamam gidiyorum. Bahar ya, bu hayatımda yaptığım en çılgınca şey olacak.
Tatlım, bu hayatında yaptığın ilk çılgınca şey olacak.
<laughs> Evet doğru. Tamam. Gidiyorum ben. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldin.
Merhaba.
Birini bekliyoruz. Birazdan kalkacağız. Valizini tekne taşımamı ister misin?
Tabii şahane olur. Teşekkürler.
Rica ederim.
Ah, Bahar, birini bekliyormuşuz. Sen bekleme git istersen.
Tamam tatlım. İyi bak kendine, olur mu?
Sen de. Teşekkür ederim tekrar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi kızım.
Sen salonda bekler misin? Ben Ece'yi yatırayım, bir konuşalım.
Tamam. Çocukların evde olması seni pek ilgilendirmiyor galiba bu sefer.
Artık konuşmamız lazım bu mevzuyu. Kuzum gel. Hadi uyuyalım.
İyi geceler prensesim bir tanem.
Onur, selam. Biliyorum bu videoyu gördüğünde bana kızacaksın. Hatta belki birazcık kırılacaksın. Haklısın da. Ama ben beni vazgeçirmenden, annemlere söyleyip bana engel olmandan korktum. Ama sana veda etmeden de gitmek istemedim. O yüzden kendine iyi bak. Hoşça kal.
Birazcık korkuyorum aslında. Çünkü hiç tanımadığım insanlarla 3 aylık bir maceraya atılıyorum. Korkuyorum ama bunu da yapmak zorundayım. Çünkü anneme başka türlü bir yetişkin olduğumu kanıtlayamayacağım. Neyse. Bak sana birazcık teknemizi göstereyim. Böyle. Böyle. Burası da böyle. Adı da Trireme. Çok saçma, Yunanca'da gemi demekmiş sanırım. Egzantrik tipleri anlayacağın. Yani birazcık da tuhaflar. Nasıl anlaşacağımı bilmiyorum ama bir şekilde anlaşacağım artık. Neyse ya, <laughs> bu gidişle video bir saatlik olacak. Daha fazla uzatmayayım. Eğer beni arada bir ararsan sevinirim. Tabii hala bana dargın değilsen.